Amerika Birleşik Devletleri'nin Yunanistan'ın Dedeağaç şehrine kurduğu askeri üsse her gün silah yığması yetmezmiş gibi şimdi de 400 adet tank göndermesi resmen savaş çağrısı gibi bir hamleye dönüştü. Rusya ve Türkiye için büyük bir tehdit olan bu hamle, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki varlığına vurulmuş bir darbedir. Ama Türkiye bu olaya da gereken cevabı verecektir. Amerika Birleşik Devletleri'nin Balkanlar, Doğu Akdeniz, Ege'de varlık göstermek ve Rusya ile Türkiye'yi baskılamak için Dedeağaç'ta kurduğu üs cephaneliğe dönüştü. Haziran ayı başında yapılan Defender Europe 2021 tatbikatı için Türkiye sınırına 40 kilometre uzaklıktaki Dedeağaç'a yüzlerce askeri araç gönderen Pentagon, bölgeye yeni bir sevkiyat gerçekleştirdi. En az 400 askeri araçtan sevkiyatta M1A2 Abrams tankları, M117 zırhlı araç ve M2A2 Bradley zırhlı muharebe araçları ve helikopterler bulunuyor. Dedeağaç Limanı'ndaki iki kargo gemisinden boşaltılan silahların bir kısmının Balkanlarda gerçekleştirilecek NATO tatbikatları için demiryolu ve karayoluyla Bulgaristan ve Romanya'ya sevk edileceği, bazı araçların da Yunanistan'da kalacağı belirtildi. Dedeağaç'a gelen Pentagon'un ulaştırma biriminin Avrupa ve Afrika Komutanı John Hirsch, Dedeağaç Limanı'nda bizzat indirme operasyonunu yakından izledi. Josh Hirsch, basına yaptığı açıklamada Dedeağaç'ın Avrupa'daki savaş araçlarının nakil ve geri dönüşü önem kazandığını belirterek, son sevkiyatla birlikte Dedeağaç'ın ilk kez paletli araçların naklinde kullanıldığını söyledi. Hirsch, bu bir dönüm noktası dedi. Avrupa genelindeki ordu kuvvetlerini destekleyebilecek limanları çeşitlendirmek için çaba sarf ettiklerini aktaran Amerikalı komutan, ekibin burada Dedeağaç'ta elde ettiği şey, Avrupa bölgesindeki kara kuvvetleri komutanları için ek stratejik manevra seçenekleri sağlıyor. Bu liman, operasyon alanımızın giderek daha kritik bir bölümünde savaş gücünü hızlı ve etkili bir şekilde hareket ettirmemize izin verecek ifadelerini kullandı. Haziran ayı başında düzenlenen Defender Europe 2021 tatbikatı için Amerika, Dedeağaç'a yığınak yapmıştı. Endurance adlı kargo gemisiyle Yunanistan'a 110 adet Black Hawk helikopteri, 25 adet Epiki tipi saldırı helikopteri, 10 adet Chinook ağır nakliye helikopterleriyle 1800'den fazla askeri araç sevk edilmişti. 2019'da Yunanistan'la imzalanan protokol sonrasında Dedeağaç'ta üs kuran Amerika, önce limanı büyütüp genişletmiş ve askeri helikopterler konuşlandırmıştı. Amerika ayrıca bölgeye Türkiye'yi de kapsamına alan Boğazlar ve Kuzey Ege adalarını tarayabilecek gelişmiş bir radar sistemi konuşlandırmıştı. Amerikan Dışişleri Bakanı Mike Pompeo ile Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias arasında 5 Ekim 2019 tarihinde önemli bir protokol imzalandı.
Bu protokol 1990 yılında Amerika ile Yunanistan arasında imzalanan Karşılıklı Savunma ve İşbirliği Anlaşması'nın güncellenmesini öngörüyor. Bu bağlamda gerek Yunanistan'da gerek Türkiye'de Amerika'nın Yunanistan'daki askeri varlığı tartışılmaya başlandı. Amerika, 2018 yılından itibaren bölgesel çaptaki görüşmelere Plus One yani ek davetli aktör olarak katılma kararı aldığında Amerika'nın Doğu Akdeniz'de taraf olarak bölgede varlık göstereceği bir döneme girilmiş oldu. Artan Rusya etkisi endişesiyle NATO dikkatini Doğu Avrupa'dan Kuzey Ege ve Doğu Akdeniz'e doğru genişletti. Bu bağlamda Ege'de adalar ve limanlar gözden geçirilmek istendi. Doğu Akdeniz'de EastMed doğalgaz projeleri, alternatif enerji hatları ve enerji güvenliği bağlamında desteklendi. Siyasi düzeyde bunlar olurken Amerika bölgede limanlarda da askeri varlık göstermekte. Bu anlaşmalar uyarınca öncelikli olarak Girit'te yer alan Souda askeri üssünün genişletilerek modernize edilmesi, özellikle İran'la birlikte Doğu Akdeniz'i kontrol edecek radar üssü haline getirilmesi planlanıyor. Larissa Havalimanı'nın yenilenmesi, yine Volos ve Larissa arasında yer alan Stefanivikeo hava üssünde daha fazla drone ya da hava tankeri bulundurma imkanı, Alexandropoli Dedeağaç Limanı'nın genişletilmesi ve modernizasyonu gibi başlıklarda bu anlaşmanın diğer önemli hedefleri. Amerika'nın Yunanistan'da gerçekleştirdiği her modernizasyon ve silah alışverişinde yapılanların Türkiye'ye rağmen Türkiye'ye karşı bir hamle olmadığının altını çizen Amerikan yetkilileri tarafından önemli belirtiliyor. Türkiye tarafından yapılan açıklamada Yunanistan'ın egemen ve bağımsız bir devlet ve Amerika'nın NATO içinde müttefiki olduğu, bu iki ülkenin bazı çalışmalar yapmasının doğal karşılandığı, Amerika'nın bu durumdan endişe duymayacağı ifade edildi. Ancak yine de bu gelişmelerin Türkiye karşıtı bir koalisyon ve ittifakın parçası olduğu, sadece Amerika'nın değil, NATO'nun Ege ve Akdeniz'deki rolü ve güvenilirliğinin sorgulanması gerektiği, hatta NATO'nun Türkiye için bir tehdit oluşturup oluşturmadığı konusunda pek çok yazı kaleme alındı. Peki bütün bu hamlelerle Amerika ne amaçlıyor? Yunanistan'la yapılan anlaşmalar Türkiye'ye karşı bir ittifak mı? Amerika, 2018 yılından itibaren bölgesel çaptaki görüşmelere ek davetli aktör olarak katılma kararı aldığında Amerika'nın Doğu Akdeniz'de taraf olarak bölgede varlık göstereceği bir döneme girilmiş oldu. Artan Rusya etkisi endişesiyle NATO dikkatini Doğu Avrupa'dan Kuzey Ege ve Doğu Akdeniz'e doğru genişletti. Bu bağlamda Ege'de adalar ve limanlar gözden geçirilmek istendi. Doğu Akdeniz'de EastMed doğalgaz projeleri, alternatif enerji hatları ve enerji güvenliği bağlamında desteklendi. Siyasi düzeyde bunlar olurken Amerika bölgede limanlarda da askeri varlık göstermekte.
Örneğin Dedeağaç Limanı'nda bir iskeleyi kullanılamaz hale getiren batık bir mamnanın Amerikan Deniz Sistemi Komutanlığı'na bağlı dalış birimi tarafından 4 Eylül 2019'da çıkarılması, Navsea web sitesinde NATO'nun gelecekteki operasyonlarına destek olarak değerlendiriliyor. Kuzey Makedonya ve Karadağ'da Rusya'nın nüfuzuna karşı NATO'nun etki sahasının desteklenmesi kapsamında Yunanistan'ın NATO vetosunun ortadan kaldırılması için Prespa Anlaşması'yla Kuzey Makedonya isminin ortaya çıkarılması ve akabinde 2018 83. Selanik Fuarı'nda Amerika'nın onur konuğu ülke olarak yer alması da artan Amerika etkisinin bir göstergesi olarak değerlendiriliyor. Bu bağlamda temelde güvenlik stratejilerinin ele alındığı, ilki Aralık 2018 tarihinde Washington'da, ikincisi 7 Ekim 2019'da Atina'da gerçekleştirilen Amerika-Yunanistan stratejik diyalog toplantıları da önem taşıyan bir başka gelişme oldu. Üst düzey bürokratların katılımıyla oluşturulan çalışma gruplarıyla askeri meseleler, bölgesel siyasi konular, ticaret ve yatırım alanlarında artış ve kültür, eğitim alanlarında daha fazla işbirliği başlıkları etrafında kapsamlı görüşmeler gerçekleştirildi. Bu durum Amerika'nın küresel önceliklerine uygun politikalarıyla yakından ilişkili olarak görülmedi. Zira Amerika'nın Pakistan, Hindistan, Çin ve İtalya gibi birçok farklı ülkeyle yaptığı bu stratejik diyalog toplantıları bölgesel anlamda özellikle deniz alanlarında kontrolü amaçlıyor. Bu bağlamda 20 Mart 2019'da Mike Pompeo, İsrail, Yunanistan ve Güney Kıbrıs yönetimi liderleriyle Kudüs'te buluştuğunda Doğu Akdeniz'de barış, istikrar, huzur ve refah istemeye mecbur ülkeler olarak her türden zararlı etkene karşı bir araya gelindiğinden bahsetmekteydi. Doğu Akdeniz'de kontrolü sağlamak amacıyla Amerika, Cebeli Tarık, Sicilya, Mora Yarımadası ve Girit, Türk Boğazları, Kıbrıs, Süveyş Kanalı ve Kızıldeniz gibi daha geniş bir coğrafyada etkili olmak durumunda olduğundan, bu noktalarda askeri üslerin geliştirilmesi, su yollarının kontrolü ve enerji hatlarının denetimi açısından önem taşıyor. Çin ve Rusya gibi aktörlere yönelik pek çok açıklamada Doğu Akdeniz konusunda yapılan görüşmelerde zaten açıkça dile getiriliyor. Yunanistan'la Türkiye arasında geçtiğimiz yaz aylarında yaşanan Doğu Akdeniz krizinin ardından Atina yönetimi Fransa'dan 12'si kullanılmış 18 Rafale savaş uçağı sipariş etmişti. Yunanistan ikinci el 12 uçaktan ilkini teslim aldı. İlk uçak çarşamba akşamı Rafale uçaklarının üreticisi Dassault Havacılık Şirketi'nin CEO'su Eric Trappier tarafından Savunma Bakanı Nikos Panayotopoulos'a teslim edildi. Yunanistan'la sözleşmeyi imzaladıktan 6 aydan kısa bir süre sonra Fransız Le Figaro gazetesinin de sahibi olan Dassault Aviation, Atina tarafından sipariş edilen 18 Rafale'in ilkini teslim etti.
Fransız ordusuna ait ilk uçak, Istres Uçuş Test Merkezi'nden Yunan Hava Kuvvetleri'ne getirildi. Fransa'nın teslim ettiği uçaklar Yunanistan'daki Tanagra Hava Üssü'nde konuşlandırılacak. Dassault Havacılık, geri kalan 17 Rafale uçağını Eylül 2023'e kadar teslim etmeyi planlıyor. Diğer uçakların teslimatı gerçekleşmeden önce Fransız Hava Kuvvetleri ve Dassault Aviation, Yunan Hava Kuvvetleri pilotları ve teknisyenleri Fransa'da eğitecek. Birkaç aydır eğitim almış ilk pilot grubu diğer pilotların eğitimlerini tamamlamak için Dassault'un Merignac'taki dönüşüm eğitim merkezine gidecekler. Yunanistan Savunma Bakanı Nikolas Panayotopoulos, 21 Temmuz Çarşamba günü yaptığı açıklamada, Yunanistan'ın özellikle Doğu Akdeniz'de Türkiye'ye karşı üstünlük sağlayabilme iddiasıyla bu uçakların satın alındığına değinerek, potansiyel istikrarsızlık bağlamında toprak bütünlüğünü sağlama niyetinde olduğunu ve bunun için hava kuvvetlerini modernize etmek istediğini söyledi. Yunanistan, Fransız savaş uçağını seçen ilk Avrupa Birliği ve NATO üyesi ülke oldu.